Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minişlere ev yapımını öğreneceğiz. Arkadaşlar bir sonraki videom, hiç merak etmeyin, söz veriyorum, limonu kes olacak. Şu anda video çektim aslında ama yayınlamadım. Ee, o zaman videomuza başlayalım. İlk önce böyle bir A dört kağıdı ya da karton alıyorsunuz arkadaşlar. Lila, istersen ben konuşayım. He, tamam. Evet arkadaşlar, ilk önce böyle bir kartonunuz yoksa siz de A dört kağıdı alabilirsiniz. A dört kağıdını şöyle dörde katlıyorsunuz. Bunlar sonradan bir şey için. Sonra katladıktan sonra da böyle açıyorsunuz. Açınca şuradan şurayı kesiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da ben buraya bir halı çizdim. Tuvalet yapacağım minişlere. Sonra bunu böyle yapıştırıyorsunuz. Şöyle yapıştıralım. Ee, ben şuradaki bantları da arkadaşlar böyle e, uçmaması için yapıştırdım buraya. Şimdi mesela ben şöyle tuvalet falan bunları yerleştireceğim. Siz e, mesela salon yapacaksınız. Salon böyle pencere falan fotoğrafları çizebilirsiniz ya da yapıştırabilirsiniz buralara. Arkadaşlar bizim banyomuz böyle oldu. İsterseniz bir tane e, video denemesi yapalım. Tuvaletimi yapayım. Şimdi de elimi yıkayayım. Tamam. Bir sonrakine de banyo yapalım. Hazır mı şampuan falan? Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha bir de arkadaşlar bir sonraki videomuz kesinlikle limonu kes olacak. Ve ikimiz şu anda kanal minişi olmaya adayız. İlk videomuzun altına e, Lila'nın başkan yani kanal minişi olmasını istiyorsanız Lila'nın adını, e, benim kanal minişi olmamı istiyorsanız Doruk yazmayı unutmayın. İlk videomuza yazın bunu çünkü diğer videolarda yorumlar kapalı. E, yani <laughs> bu kadardı videomuz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.